Merhabalar sevgili Yay burcu. Umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı, yükselen burcu Yay olan değerli dostum, hoş geldiniz. 5 Mayıs haftası için buradayım. Bu çekimi gerçekleştiriyorum. Tüm yay burçlarını şu an videoma bekliyorum. Paylaşın efendim videolarımı. Eğer ruhunuza dokunursam yorumlarımda bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın değerli dostlar. Sizlerin desteği çok kıymetli, çok önemli. Her hafta sizler için bu videoları çekiyorum. Size özel yorumluyorum. 12 video çekiyorum. Ayrıca tarot açılımlarım var kanalımda. Tarot yorumlarım da var. Dilerseniz o videolarımı da dinleyebilirsiniz. Sevgiler sunuyorum sevgili Yay burcu. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek efendim çeviriyorum sizin için. Evet. Sizler de görün lütfen. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz sevgili Yay burcu. Maddi ve manevi destek olan tüm dostlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Bir kelepçe çıkmış ama yani bir müddet böyle sevdiklerinizden ayrı kalabilirsiniz. Biraz böyle yalnızlık çekebilirsiniz gittiğiniz yerde ama bu kısa sürecek, merak etmeyin. Biraz orada gittiğiniz yerde sıkılabilirsiniz, bunalabilirsiniz ama kısa süre sonra istediğiniz olacak, dileğiniz olacak inşallah. Bir alacak verecek meselesi var mı sevgili Yay burcu? Bir borcunuz mu var ya da borç mu verdiniz birilerine, kefil mi oldunuz? Artık o kefil olduğunuz kişi ödemesini yapacak ya da o kişiyi bulacaksınız ya da borç alan kişi size ödemeyi gerçekleştiriyor. Bir derin bir nefes alacaksınız sevgili Yay burcu. Uzun bir zamandır bu kişinin peşinde çok fazla zaman kaybetmişsiniz. Ruhsal anlamda, psikolojik anlamda da çok fazla sarsılmışsınız. Yükleri indirme zamanı geldi diyor falınız. En derin yaran var içinde. En derin yaran aslında anlaşılmamak. Anlaşılmamak seni çok yoruyor. Ama kalbine bakıyor, gerçeği görüyorsun, merak etme. Kalbin gerçekleri sana gösteriyor. Kalbinle görmeye çalış bu hafta.
Ayrılmak istediğin o kişi var ya, uzun zamandır düşündüğün, artık sana göre olmadığını düşündüğün bu beyefendi ya da hanımefendiyle olan ilişkini artık sonlandırıyorsun. Noktayı koyuyorsun. Çok da beklemişsin. Zaman kaybetmişsin bekleyerek de. Çok fazla fedakarlık yapmışsın. Sana uygun biri olmadığını daha net gördüğün, aslında kalbinle gördüğün dediğim o. Kalbinle görüyorsun gerçekleri. Eğer hayatında biri var şu an, ne zaman evlenirim, evlilik ne zaman, ne zaman bu teklifi bana sunacak diyorsanız da bu hafta hazırlıklı ol sevgili Yay burcu. Teklif çok hızlı bir şekilde gelecek size, bu evlilik teklifi zamanında gelmiş aslında. Bu iki kişi gerçekten birbirini çok seviyor. Hemen böyle nikah işlemleri başlayacak gibi. Nikah hazırlıkları, düğün hazırlıkları başlayacak. Yani çalıştığınız yerde biraz böyle akrabalarınızla, özür diliyorum, iş arkadaşlarınızla böyle bir çatışma halinde misiniz? Çalıştığınız yerde ya da çalışmıyorsanız akrabalarınızla bir problem mi var? Yani biraz böyle bir sizi sinirlendiren durumlar olabilir. Eğer çalışıyorsanız iş hayatınızda, çalışmıyorsanız akrabalarınızla ilgili çok büyük sıkıntılar çıkmış burada. Size yoran, özellikle zihinsel anlamda çok fazla düşünmenize, onlarla ilgili sorular sormanıza neden oluyorlar. Çünkü onları tanımadığınızı bu hafta çok daha net göreceksiniz. Çünkü bulunduğunuz o iş ortamı ya da akrabalarınız ya da komşularınız da olabilir. Bu kişilerin size uygun olmadığını, çevrenizi saran bu insanların neden onlarla görüştüğünüzü bu hafta daha iyi anlayacaksınız. Artık görüşmeme kararı alacaksınız. Çünkü sizinle aynı yöne bakmadıklarını göreceksiniz sevgili Yay burcu. Belki de şu an bir proje yönetiyorsunuz. Proje arkadaşlarınız var. Orada olmak durumundasınız ama bu insanlar hizmet etmiyorlar. Sizinle aynı düşünceye sahip değiller. Projenin bitmesini geciktiriyorlar. Ya da akrabalarınız ya da komşularınız, çalışmıyorsanız sizi zorluyorlar. Yani oturduğunuz evde rahat oturamıyorsunuz. Dedikodu çok fazla dönüyor sizinle ilgili. Yani çok güvenilmez insanlar var. Bunlar yüzünden de sağlığınızla ilgili de sorunlar yaşamaya başlamış gibisiniz. Zihinsel anlamda, ruhsal anlamda.
O yüzden bir yola gitmek isteyeceksin. Bu yol daha önce gittiğiniz bir yol. Rahatlamak için gittiğiniz bir yer. Kendinizi orada çok iyi hissediyorsunuz gittiğiniz yerde. Ne amaçla gidiyorsunuz bilmiyorum ama yani orada gittiğiniz, ziyaret ettiğiniz yerler var. Böyle tarihi yerler mi yoksa ibadet yeri mi? Ama çok iyi hissediyorsunuz. Tekrar o alana gideceksiniz. Daha önce ziyaretleriniz olmuş. Bu haftada yine arınmak için, ruhsal şifalanmak için oraya gidiyorsunuz. Parmaklıklar arkasında olan birisi var. Bu kişi de özgürlüğüne kavuşuyor. Cezasını çekmiş bu insan. Az önce de söyledim, yakın çevrenizde olan bu kişiler iş arkadaşlarınız mı, akrabalarınız, dostlarınız mı, komşularınız mı, sürekli bir kalabalığın içerisinde gördüm sizi. Bu sesler çoğalıyor. Bu hafta daha da çoğalacak. Çatlak sesler, sesler çoğaldıkça gerçeklerden de uzaklaşıyorsunuz. Neye inanıp neye inanmayacağınızın tereddütünü yaşayacaksınız. Lütfen bu insanlardan uzak durun. Çünkü sizi negatif etkiliyorlar. Olmayan şeyleri olmuş gibi gösteren, anlatan insanlar var. Ne iş yaşamınıza yansısın ne de özel hayatınıza yansısın sevgili Yay burcu. Çiçek çıkmış ama hiç böyle tahmin bile edemeyeceğiniz bir insandan yardım göreceksiniz. Ummadığınız bir kişiden yardım göreceksiniz. Düşündüğün bir kişi var. Açılmayı düşündüğün, kalbinde olan bu kişiyle bir buluşma gerçekleşiyor. Bu kişiyle bir görüşeceksin. Önce telefonda görüşüyorsun, daha sonra yüzle görüşeceksin. Artık zamanının geldiğini düşünüyorsun sevgili Yay burcu. Bu platonik gibi ama bu uzun zamandır düşündüğün bir kişi ama açılamamışsın. Yanlış anlar diye mi düşünüyorsun? Ama yanlış anlamayacak sizi. Evladınızın bir iş konusu mu var? Ya da özel hayatıyla ilgili bir problem mi var? Geçmişte bir hata yapmış kızınız ya da oğlunuz. Bu hata yüzünden aslında şu an bazı sonuçlarını yaşıyor. Aslında o yapmış olduğu hata yüzünden sonuçlar yaşıyor. Ve çevrenizdeki kişiler dediğim gibi evladınızla ilgili çok fazla konuşmalar yapıyorlar ve onlar kulağınıza gelebilir. Dedikodu yapanlar, ailenizle ilgili konuşulanlar kulağınıza gelebilir bu hafta.
İkinci bir bebek dünyaya geliyor. Bir hamilelik haberi. Bu hafta çok fazla yazacaksın ve çizeceksin sevgili Yay burcu. Hatta bunu bir meslek haline getirmeyi düşünüyorsun. Bu yazdığınız ya da çizdiğiniz şeyleri böyle yurt dışına da tanıtma imkanı buluyorsunuz. Yani işiniz gereği mi, eğitiminiz gereği mi ya da hobi olarak mı yapıyorsunuz ama yurt dışında birçok yabancıya bu yapmış olduğunuz çizimlerinizi ya da yazılarınızı tanıtma, ulaştırma imkanı bulacaksınız. Kardeşinizle o ilgili bir mesele. Bu mesele tekrar bu hafta kafanızı karıştırıyor. Yine geliyor aynı konu, aynı mesele sevgili Yay burcu. Ev sahibi misiniz, kiracı mısınız? Böyle bir ufak böyle bir tartışma yaşayabilirsiniz kiracınızla ya da ev sahibinizle. Böyle son ana kadar beklemişsiniz aslında, bir patlama yaşanacak. Fıçı çıkmış ama yani biraz dalgın gibisin sevgili Yay burcu. Önemli kararlarını bu hafta alma. Çok dalgınsın çünkü. Bu dalgınlık yüzünden hatalı bir karar alırsanız sonuçları sizin için iyi olmayabilir, hayırlı olmayabilir. Bir toplantıya katılacaksınız. Kalabalık bir toplantı, masanın etrafında birçok kişi var. Lütfen bu masada aldığınız kararlara, konuşmalarınıza ve yazdıklarınıza, paylaşımlarınıza dikkat edin sevgili Yay burcu. Farklı bir masa çünkü farklı böyle insanların olduğu bir masa. Giyim tarzları da çok farklı. Sizden farklı düşünen insanlar da var. Falın başında da söylediğim gibi yanlış anlaşılmamak için çok fazla dinleyin masadakileri. Acele kararlar almayın. Fikirlerinizi en son siz ortaya koyun.
Bakın ayak bileği çıkmış. Çok fazla anlaşılmıyorsunuz çevreniz tarafından. Ama artık çok da önemsemiyorsunuz sizi anlamayan insanları. Keser çıkmış ama evinizin tadilatını mı yaptırmayı düşünüyorsunuz? Bu tadilatı bu hafta başlıyorsunuz artık. Evinizi güzelleştireceksiniz sevgili yaylar. Bir yarışmaya mı katıldınız? Bir sonuç mu bekliyorsunuz ya da yarışmaya mı başvurmayı düşünüyorsunuz? Eğer başvurursanız sizi çağıracaklar sevgili Yay burcu. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için efendim. Kanalımda benimle olduğunuz için, beni yalnız bırakmadığınız için sevgili Yay burcu. Evet, hazırsanız sizin için bir açılım gerçekleştirelim. Evet, 5 Mayıs haftası için maskeli insanların bir bir ortaya çıktığı bir hafta. Sevgili Yay burcu, hazır mısın? Maskelerin düştüğünü göreceksin. Yani arkanızdan iş çeviren kişilerin maskesi düşüyor artık. Gerçekleri öğrenme zamanı gelmiş sizin için. Çünkü bu arkanızdan iş çeviren kişiler, gerçekleri saklayan kişiler sizin şu an yaşamış olduğunuz durumla ilgili bütün o olumsuzlukları size yaşatmaya çalışmışlar. Çok sabretmişsiniz, sabırlı olmuşsunuz, öfkelenmişsiniz ama içinize atmışsınız. Belki de zamana bırakmış olabilirsiniz her şeyi. O yüzden sabrınızın mükafatını göreceğiniz bir hafta olacak. Maskeler düşüyor sevgili yaylar. Kendinize iyi bakın efendim. Bu mesaj bana geldi yazarsanız çok mutlu olurum. Katıl üyesi olabilirsiniz maddi destek sağlamak için. Süper teşekkür satın alabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Haftaya tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.